Beleşçi piç.
Ahmet Bey tartışmanın arasında ölüyor. Oynat bakalım.
Jax kaçtı ya. Bir canla kaçtı orospu çocuğu.
Abi piç şeyde flash attı ya.
Bunlara bir bak ya.
Yağmurdan kaçarken doluya tutulduk. Amına koyayım.
Orospu çocuğunun canı. Bir baksana canına amına koyayım.
Abi piç benim ormanı dönüyor, tamam mı? Bak kim dönüyor bilmiyorum ama sinir etmeyin beni.
Ben dönmüyorum abi. Şu an milyonları zor kesiyorum.
O amına koyayım, onu atana kadar önce bir düz vuruş yapsan da bir adam base'ini bozsaydın. Tristana sala. Hiç kafa yok amına koyayım.
Ahmet Bey takımı eleştiriyor.
Bakıyor skoruna.
Salakla kafasına bomba koydu şurada. Onu yapana kadar.